Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Değerli dostlar, bu akşamki hadis sohbetimize hoş geldiniz. 19. hadis sohbetiyle karşınızdayız. Ramazan-ı Şerif'in 19. gününü geride bıraktık, oruçlarımızı açtık, İftarlarımızı yaptık. Şu anda çoğumuz, bizi izleyenlerin çoğu çay içiyorlardır. Biz de son bardağımızı içtik ve sizlerle buluşmak üzere şimdi karşınızdayız. Muhterem kardeşlerim, değerli arkadaşlar, bu akşamki hadis sohbetimizde güzel ahlak üzerinde konuşacağız inşallah. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ında Peygamber Efendimiz'e hitaben diyor ki, Kalem suresinin 4. ayetinde <clears throat> ve inneke le ala hulukin azim. Ey Muhammed, şüphesiz sen elbette ki büyük bir ahlak üzeresin. Büyük bir ahlak sahibisin. Evet. Efendimiz ahlakın zirvesi bir insandı. Güzel ahlakın. Yaşantısıyla Risaletten evvel de çevresine örnek bir insandı. Ona Mekkeliler El-Emin ismini vermişlerdi. Güvenilir adam. Güvenilir Muhammed. Evet. Kur'an'da mesela Hazreti Ayşe'ye soruyorlar Efendimizin ahlakı nasıl diye. Ayşe validemiz, siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı buyurmuşlardır. Efendimiz Kur'an'ın yaşayan halidir. Yani Kur'an'ın ete kemiğe bürünmüş hali Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. O yüzden Kur'an baştan sona aslında ahlak kitabıdır. Evet. Değerli kardeşlerim, bu akşam okuyacağım ikinci ayet Ali İmran suresi 134. Tabi ondan önce 133'ü de değerlendirmek lazım ki konu beraber anlaşılsın. Burada vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs vallahu yuhibbul muhsinin bölümünü almış İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. Yani öfkeyi kontrol altına almak, insanları affetmek bir erdemdir, fazilettir, güzel ahlaktır. Onun için buraya almış. Peki bu insanların affedenler, öfkelerini kontrol edenler kimlermiş? Yukarıdan anlıyoruz. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Takva sahibi kimseler için, korunanlar için, sakınanlar için, değil mi?
Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşıyan kişiler için hazırlanan ve genişliği yer ile gök arası olan cennete koşun. Allah'ın mağfiretine koşun. O muttakiler ki <clears throat> اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ sayıyor. Takva sahibi kimlermiş? Cennete kimler gidecekmiş? Genişlikte de darlıkta da malından infak ederler. Bir, vel kâzimînel gayza, öfkelerini tutarlar, kontrol ederler. Öfke kontrolünü sağlarlar. Vel afîne anin nâs, insanları affederler. Affetmeyi bilirler. <clears throat> Davalarında haklı bile olsalar affetmek erdemdir, güzel ahlaktır. Vallahu yuhibbul muhsinin diyor Allah. Allah muhsinleri sever. Allah ihsanda bulunanları, güzel davrananları sever. Evet. Muhterem arkadaşlar, şimdi hadislere geçelim. 623 numaralı hadis bu akşamki ilk hadisimiz. Hazreti Enes radıyallahu anh dedi ki, Resulullah'ın elinden daha yumuşak ne bir atlasa ne de bir ipeğe dokundum. Resulullah'ın kokusundan daha hoş bir raiha koklamadım. Resulullah'a tam 10 yıl hizmet ettim. Bana bir defa bile öf demedi. Yaptığım bir şeyden dolayı niye böyle yaptın demediği gibi yapmadığım bir şey sebebiyle şöyle yapsan da olmaz mıydı demedi. Enes 10 yaşındayken annesi tarafından elinden tutulup Efendimizin hizmetine sunulan, hizmetine verilen bir çocuk. 10 yıl hizmette bulundum diyor Hazreti Enes. Resulullah'ın yanında, çünkü yani Resulullah'ın ehli beyti gibi oluyor artık. Dolayısıyla hiç onun diyor böyle bana bağırdığını, öf bile dediğini hiç hatırlamıyorum, bilmiyorum diyor. Ya Resulullah'ın ne kadar yumuşak huylu, ne kadar güzel ahlaklı, iyi bir insan olduğunu anlatmaya çalışıyor Hazreti Enes. Değerli dostlar, bu akşam 625 numaralı hadisle devam edelim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iyilik ve kötülüğün ne olduğunu sordum diyor sahabeden birisi. <clears throat> Buyurdu ki el birru husnul huluk. İyilik güzel ahlaktan ibarettir. Evet. İyilik, iyiler cennete girecek, değil mi? İyilik güzel ahlaktır. Vel ismu mâ hâke fî sadrike. Günah ise kalbini tırmalayıp durduğu halde insanları bilmesini istemediğin şeydir. Cevabını vermiştir. Evet.
Bir sonraki hadis şöyle. İnne min hiyarikum ahsenekum. Hayırlınız ahlakı güzel olanınızdır. En hayırlınız, en muttakiniz, çok namaz kılan, çok oruç tutan değil. Bunlar elbette olacak fakat bunlar olurken güzel ahlak olacak. Namaz kılan fakat ahlakı kötü olan insanlar olmaz. Olmamalıdır. Değil mi? Namaz kılıyorsun, ibadet yapıyorsun ama dilin küfürlü. Ağzından küfür akıyor. İnsanlara kötü konuşuyorsun. Kötü davranıyorsun. Kahrın çekilmiyor. Çevrende hiç kimse seni sevmiyor. Sevilecek bir adam değilsin çünkü. Kahrın çekilmiyor. Ülfet edilmiyorsun. Komşuluğun iyi değil. Arkadaşlığın iyi değil. Hiç kahrın çekilmiyor yani. Evet. O zaman kendini kontrol edeceksin. Hayırlınız, ahlakı güzel olanınız diyor. <clears throat> Ebu Derda radıyallahu anh'dan rivayet edilen 627 numaralı hadiste kıyamet gününde mümin kulun terazisinde güzel ahlaktan daha ağır bir şey bulunmaz. Evet, terazimiz tartacak. Neler tartacak? Sadece namazı, orucu tartmayacak. Yaptığımız her güzel şeyi tartacak. Yaptığımız her kötü ameli de tartacak. Öyle diyor ayet-i kerimede. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miktarı hayır yaparsa, iyilik yaparsa onu görecek. Zerre miktarda kötülük yaparsa onu görecek. Hiçbir amelimiz zayi olmayacak. İyi veya kötü. Günahlarımıza tevbe etmeden, Allah'a affettirmeden ölmüş isek artık onun daha defterden çıkma şansı yok. Evet, hele ki kul hakkı ise hiç yok. Kul hakkı dışında ise Allah isterse mahşerde seni yargılarken üzerine bir kalem çekebilir. Allah'ın kimse ortağı değildir. İstediği tasarrufta bulunur. Kul hakkı ise o ayrı bir konu. Şimdi aziz kardeşlerim, <clears throat> yani yaptığımız hayır ve şerri göreceğiz dedik. Şu Ramazan gününde, şu mübarek günde, oruç gününde Müslüman ne yapması lazım? Oruç gününde oruç tutması lazım. Bir şer'i mazeretin yoksa Müslümana nedir oruç? Farzdır. Şer'i bir mazeretin yoksa. Şer'i bir mazeretin olsa bile oruç tutmadığını topluma belli etmemen lazım. Açıktan mesela oruç yemek güzel ahlak değildir, kötü ahlaktır yani. Bugün bir köye gittik mesela biz. Bir erzak dağıtımına. Bir evin kapısından geçerken baktık ki evin kapısına bir sofra kurulmuş ikindi vakti.
Yanımdaki hocaya dedim ki hocam sen ezanı ne zaman okudun, akşam ezanını? İftar oldu mu ki? Burada dedim sofra kurulmuş bak. Buranın iftarı erken mi oluyor falan dedim, biraz ironi yaptım. Ses gitti öbür tarafa da. Yani ben yadırgadım ve üzüldüm onlar adına. Yani bu oruç tutmuyorsun, bu günahı işliyorsun. Şer'i mazeretin de olabilir, o ayrı bir konu ama böyle ulu orta evin dışında, herkesin gelip geçtiği bir yerde oruç yemek Müslümana yakışmaz. Bakın gayrimüslimler bunu yapmıyormuş. Şimdi bilmiyorum, eski kitaplarda okuduğumuza göre. Gayrimüslim birisi Ramazan geldiği zaman İstanbul'da kitaplarda yazıyor bu. Çocuklarına tembih ediyormuş. Bak Ramazan geldi, Müslümanların kutsal ayıdır, oruç ayıdır. Açıktan Müslümanların yanında yeme içme diye çocuklarına tembih ederlermiş. Bunu gavur yapıyormuş. Şimdi bizim Müslüman, elhamdülillah Müslümanım diyor. Elinde sigara, elinde çay bardağı böyle güpe gündüz içiyor. Sigara içiyor, çay içiyor. Hiç kılı kıpırdamıyor. İsmi Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Öldüğün zaman tabutun içine girip musallaya geldiğin zaman ey cemaat, mevtayı nasıl bilirdiniz diye sorulacak. Hı? Ne diyeceğiz? Ramazan günü güpegündüz oruç yiyordu diyeceğiz. Belki açıktan söyleyemeyeceğiz ama içimizden bunu diyeceğiz. Zaten Allah biliyor. Evet. Değerli kardeşlerim, Karun gibi yaşayıp Musa gibi muamele yok. İbrahim gibi yaşayıp da Nemrut gibi muamele yok. Nemrut gibi yaşayıp da efendim İbrahim gibi muamele beklememek lazım. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz diyor Efendimiz. Yaşantımız çok önemli. Yani son dakika golüyle maç kazanamayız biz. Yani Azrail geldi, biz bütün geçmiş yılımızdaki amellerimizi, yapmadığımız ameli bir anda son dakikada yapacağız. Böyle bir şey yok. O maçta var. 0-0, 89. dakikada gol at, 3 puan al git. Bizim hayatımızda böyle bir şey yok. İslami hayatta böyle bir şey yok. 90 sene dinli imandan uzak yaşa, son dakikada bütün hayatını, böyle bir şey yok az kardeşler. Evet. Yani o ibadetleri bir dakikada yerine getiremezsin, yetiştiremezsin. Evet, devam edelim. 628. hadiste, Ebu Hureyre hadisi. <coughs> İnsanları cennete en fazla götürecek şey nedir diye soruldu. Allah Resulü cevap verdi. Takva ve güzel ahlak. Takva Allah'a saygı demektir. Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşımaktır. Allah'a saygı nedir? Allah'ın şairine saygıdır. Allah'ın orucuna, Ramazanına saygıdır. Ramazan geldi, bize misafir oldu. Ramazan bizim lehimize veya aleyhimize şahitlik yapacak. Öyle kapıların, evlerin kapısını çaldı ki yüzüne kapandı ve geri döndü. Mahzun mahzun Ramazan.
Ya evet, Allah'a saygı ve güzel ahlaktır. Cennete en fazla götürecek şey. Peki cehenneme en fazla götürecek şey nedir diye soruldu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Cevap verdi. Ağız ve tenasül uzvu. İki şey. Zaten bir başka hadis-i şerifte Efendimiz şöyle diyor. Bana iki şeyi garanti edin. Size cenneti garanti edeyim. <coughs> Bana iki şeyi garanti edin. Size cenneti garanti edeyim. Dedi ve o da cevap verdi. O iki şey de dil ve tenasül organı. Evet. Bu iki şeyi sahip olursak, yerli yerinde kullanırsak, haram helale dikkat edecek. Dilimize de öyle, tenasül organımıza da öyle. Helal dairesinde Allah'ın emrettiği şekilde davranırsak, dilimize dahi sahip çıkarsak, değil mi? Yalan, dedikodu, gıybet, iftira gibi şeyler yapmazsak, dilimize de oruç tutturursak, hayat boyu dilimize oruç tutturursak ve harama uçkur çözmezsek, kadın erkek fark etmez, helalinden nikahla, evlilik yoluyla giderilirse o ihtiyaç, o zaman ne olur? Cennete gidersin. Tersi olursa cehenneme gidersin. İşte diyor insanları cehenneme en fazla götürecek şey nedir ya Resulallah diye sorulduğu zaman ağız ve cinsel organdır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadisin metni tam şöyle. El femu vel fercu. Fem ağız demek zaten. El femu vel fercu. Evet. Şu hadis Ebu Hureyre hadisiyle bitirelim. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, huyu en iyi olanıdır. <coughs> İman en mükemmel olanı, huyu en güzel olanı. Ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum hulukan. Ve hıyarukum hıyarukum li nisaihim. Hayırlınız, en hayırlınız kadınlarınıza hayırlı olanınızdır. Kadınlarınıza iyi davrananınızdır. Değil mi? Kadınlara karşı yumuşak davranan, sert davranmayan, iyi muamele yapan kişidir. En hayırlı kişidir. Değil mi? Efendim bu konuda Efendimiz yine bize örnek olmuştur. Hayatı boyunca eşlerine bir fiske dahi vurmuş değildir. Bir kötü söz, bir yüksek ses çıkarmamıştır. Onları güzel şekilde idare etmesini bilmiştir ve vefalı bir eştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, değil mi? İlk eşi Hazreti Hatice kendisinden yaşça büyüktü ve dul bir kadındı, onunla evlendi. 6 çocuğunun annesi oldu. Efendimiz ilk vahiy ile muhatap olduğu zaman Hira'da Efendimiz'i ilk karşılayan ve ona ilk iman eden Hazreti Hatice'ydi. Bir kadındır. İlk mümin bir kadındı.
Onu sakinleştiren ve ona moral veren, madden ve manen onu destekleyen bir kadındı ki Efendimiz bunu hiçbir zaman unutmamış hayatı boyunca. Hatta Hazreti Hatice ile, Hazreti Ayşe ile evlendiği zaman bile zaman zaman Ayşe'yi, zaman zaman Hatice'yi anardı da Ayşe validemiz çok kıskanç bir kadınmış. Efendimizin Hatice'sini anmasını, vefat etmiş bir kadını anmasına bile kıskanırdı. Efendimiz bize bunu sorunca da Efendimiz ona iyi bir cevap vermiştir. Ey Ayşe, herkes beni yalanlarken o beni tasdik etti, o beni destekledi, o malıyla destekledi, bana iman etti, bana yardımcı oldu diye o günleri hatırladı. Vefayı hiçbir zaman terk etmedi Efendimiz. Ve Mekke'nin fetih günü, 630'da Mekke fethedildiği gün çadırını Cennetül Mualla'ya kurdurdu. Ben bu gece burada Hatice'min yanında Cennetül Mualla'da metfundur biliyorsunuz Hazreti Hatice. Ben bu akşam onun yanında ona misafir olacağım diyecek kadar Ali Cenap bir kişilik göstermiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fetih günü. Evet değerli dostlar, bize ayrılan süreyi de bu akşam sona erdirdik. Bakalım bizleri kimler takip etmiş. <clears throat> Erbil Çınar Hocam selam ediyoruz. Tekke önüne. İlami İbil Hocam selam ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Rümeysa Kaplan kızımıza selam ediyoruz Meydan Köyü'ne. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah oruçlarımızı kabul eylesin. İsmail Güler kardeşim selam ediyorum. Kapısına yine geldik bugün. Bir erzak kolisi verdik bir muhtaç kardeşimize. Allah kabul eylesin hayır sahiplerinin hayırlarını. Ömer Acar kardeşim selam ediyorum. Ömer Acar ne yazmış? Selamun aleyküm sayın hocam. Allah razı olsun. Sizlerden verdiğiniz sohbetlerden istifade ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar. Ömer Acar hocam. En son Akkuş Yeşilköy'deydi. Yanılmıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa. Akkuş Yeşilköy doğruysa doğru diye yaz hocam. Özelden de yazabilirsin. Burada da yazabilirsin. Şu anda muhtemelen orada değilsindir. Yerinizi belirtirseniz iletişime devam ederiz. Efendim, selam ediyoruz tekrar. Mehmet Küçük hocam selam ediyoruz. Hayırlı iftarlar. Ömer Almaz hocam bu sefer Şen Pazar diyeceğim. Hep Şen Pazar diyemiyormuşum. Şen Pınar diyormuşum. <laughs> Şen Pazar'a selam ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Zekeriya Güney hocam, Güney Bey'e teşekkür ediyoruz. İzliyor. Fatma, Bal, Şahan, Sevde Sude'ye selam ediyoruz. Öpüyoruz alnından.
Berat Orhan Kaleköy'e selam ediyorum. Şimşek Sorku kardeşim teşekkür ederiz. Sohbetimizi takip ediyor. Kurucaşile'den selam olsun. Nurullah Asaroğlu bugün biraz yoruldu hocam. Beraberdik. Selam olsun. Muhammed Aksu, Ali Aksu hocam selam ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Ahmet Demirel Müftüm, Çardak Müftümüz Denizli selam ediyorum. Hocam sizin sohbetiniz saat 22'de inşallah takip edeceğiz. Canlı sohbetleriniz de güzel oluyor. Dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Ahmet Demirel Çardak Müftümüzün her akşam 22'de sohbeti var. Kur'an sohbeti. Ersan Kaya hocam yine takip ediyor bizi Paşalılardan. Tuncay Kaplan selam ediyoruz meydandan. Bu Şadan Hınç kardeşimiz her akşam takip ediyor. Allah kendisine razı olsun. Oruçlarını kabul eylesin. <clears throat> Hayırlı iftarlar. Tuncay Kaplan tekrar geçmiş. Evet, ismini atladığımız burada görünmüyor ama bu Facebook bize yamuk atmıyorsa görebildiklerimiz bu kadar. Efendim, yorum yazarsanız zaten daha sonra kaydında gözükecektir. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. Bu akşamlık bu kadar. Yarın inşallah saat 11'de canlı sohbetimizde tekrar sizlere beraber olmayı umut ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.